Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Sabahın ilk saatinde teslim edeceğimiz araç, dün bitirdiğimiz aracımızı müşterimiz geldi. Aracını teslim edeceğiz şimdi. Ee, ön şey olarak sizinle aracımızı da paylaşmak istiyoruz. Kia e, Cerato. Heh, Kia Cerato. İçerisi Kia Ceed'le birbirine çok yakın bir araç. Haliyle ebat olarak biraz fark ediyor ama aracın dış tarafından bu sedan, o hatchback olarak gözüken bir araç. Ee, iç yapı olarak biraz daha geniş ama kapı yapısı, karakteri olarak birbiriyle hemen hemen aynı olan bir araç. Yani şeyle, Tucson'la Kia'nın kapıları gibi birbiriyle çok yakın. Ee, bu aracımızda ambiyans aydınlatması yoktu. Ambiyans aydınlatması yaptık bu aracımıza. Biliyorsunuz e, bu tür araçlarda özellikle Kore ve Japon arabalarında e, hiçbir şekilde ambiyans aydınlatma yerleri olmadığı için burada bizim e, kitlerimiz devreye giriyor. Bu aracımızda bizim kitlerden uygulama yaptık. <clears throat> Mat olarak sabit kendi çıkan renkleri üzerinden devam ettik. Çünkü aracın e, bütün aksamlarda gri ve gri tonlarında devam ettiği için siyah ve gri ton. O yüzden bizim kendi mat siyahımız çok güzel durdu arabanın içerisinde. Orijinal bir görüntü oldu. Bakın hatta şuradan da böyle e, görüntü alırsak kardeşim. Diğer kapıdan ne e, görsellik açısından hiçbir şekilde rahatsız etme gibi bir e, hep bize sordukları şeylerdir. Çıkıntı oluyor mu diye. E, tabii ki kapı kolunda da bir çıkıntı var ama kapı açma kolu da normalde çıkıntılı duruyor ama göze bak batmıyor. Bizimki de aynı şekilde düşünün. Şimdi açıyoruz ışığımızı. Auto veya manuel park sisteminde bizim e, cihazımız başlıyor çalışmaya. Kumanda kontrollü ürünümüz otuz saniye kullanmadığımız zaman kumanda e, tuş kilidi dediğimiz moduna geçiyor. Buradan e, diğer herhangi bir tuşa dokunduktan sonra tekrar aktifleşiyor. altmış dört renk, çoklu renk dediğimiz e, renk tonunda. Videolarımızda hep söyleriz biz bunu. E, <clears throat> ışık, ışık olarak çok yüksek gözüktüğü için e, kamerada bir patlama oluşuyor ama kesinlikle öyle değil. E, canlı sabit renklerle e, baktığınız zaman, gözle baktığınız zaman gözünüzde bunlar net olarak çizginin netliğini görüyorsunuz. Mesela kamerada e, şu bölgelerde çok fazla bir ışık yoğunluğu gözüküyor. Aslında öyle değildir. Bilginiz olsun. E, dört kapı ceplik ayak aydınlatması olarak uygulama yaptık aracımıza. altmış dört renk çoklu renk sisteminde istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Hareketli modlarımız var. Mercedes'te Rainbow dediğimiz, onların ritimlerini hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Her bastığımızda farklı bir e, renk modunda slalom geçişleri olarak mesela bütün renkleri sırayla yavaş geçişlerde bunu yavaşlatıp e, hızlandırabiliyoruz tabii ki. Hani e, dinlediğiniz müziğe ritim yapabilmek isterseniz buradan yapabiliyorsunuz bunlarda. Her bastığınızda farklı bir ritimde. Tekrar sabit renklere geçmek istediğimiz takdirde de Tuşlarımızdan renkleri, renk tonunu çevirdikçe dokunmatik olarak çevirdiğimiz zaman sürekli renkleri görebiliriz. Ee, araç sahibi yanımızda ama onunla bir konuşmak istedik ama kendisi pek e, şey olmadı. Ben dedi şey yapmayayım dedi. Ee, olsun. Arkadan sufle versin, ses versin bize.
Car Sound Ambiyans her şey için çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Sağ ol abim. Allah razı olsun. Ee, gördüğünüz gibi o da kameraya çıkmasa da arka taraftan bize destek verdiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı günlerde kullanmak nasip etsin. Hayırlı günler. Ee, yeni araçlarla birlikte olacağız. Ben kameranın ön tarafından Kubilay Kestek, kameranın size e, asıl e, mutfak bölümünden gönderen kardeşim de kameranın arkasında Nuri Çakmak. Sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. E, beğenmeyi unutmayın YouTube kanalımızı. Oradan abone olursanız yaptığımız araçlardan illaki sizin de bir aracınız olur. Onu da oradan görürsünüz, bakarsınız. Ona göre e, karar verirsiniz aracımızla ilgili. Getirirsiniz, bakarız, konuşuruz. Ona göre e, sizin aracınızda yaparız inşallah. Hepinize hayırlı günler, görüşmek üzere.